Merhaba sevgili öğrenciler, bu videoda Milli Eğitim'in beşinci sınıflar için hazırlamış olduğu kazanım kavrama testlerinden birinci testi, doğal sayılarla ilgili olan testi çözeceğiz. Benim çözümlerimi incelemeden önce kendiniz videoyu durdurup soruyu çözmeye çalışabilirsiniz. Daha sonrasında benim çözümümün nasıl olduğunu dinleyebilirsiniz. Bu sizin için daha faydalı olacaktır. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. Bir maraton koşusunda Fatih birinci, Ümit ikinci, İsmail üçüncü olmuştur. Ve bakın ne diyor? Kürsüye çıkan koşucuların soldan sağa doğru forma numaralarının oluşturduğu dokuz basamaklı sayının kürsüye çıkan, bakın cümleyi iyi anlamamız lazım. Kürsüye çıkan koşucuların, yani bu kürsüye nasıl çıktıklarını burada ilk kısmında verdi. Bir maraton koşusunda Fatih birinci. Demek ki Fatih'i birinci kürsüye yazacağım. Ümit'i ikinci kürsüye yazacağım. İsmail'i üçüncü kürsüye yazacağım diye düşünüyorum. Ve burada da kürsüye çıktıktan sonra soldan sağa, soldan sağa doğru forma numaralarının okunuşu dokuz basamaklı bir sayı oluşturuyor. Tabii ki bu sayının okunuşunu bana soruyor. O zaman hadi yazalım. Fatih birinci ise Fatih numarası neymiş? sıfır sıfır altı. sıfır sıfır altı demek ki buraya yazılacak. Ümit ikinci olmuş. Ümit'in numarası ne? altı yüz elli dört. Demek ki altı yüz elli dört de buraya yazılacak. İsmail de üçüncü, yedi yüz dokuz da buraya yazılacak arkadaşlar. Şimdi hadi bunu okuyalım. Hatırlarsanız doğal sayılarda biz sayılarımızı sağdan başlayarak üçlü gruplar halinde grupluyorduk ve bunlara bölük adını veriyorduk. İlk bölüğümüz, sağdaki ilk bölüğümüz birler bölüğü. İkinci bölüğümüz binler bölüğü, binler. Üçüncü bölüğümüzde de ne diyorduk? Milyonlar bölüğü. Ve bu bölük isimlerini doğal sayıları okurken kullanıyorduk arkadaşlar. Şimdi grupladığımız sayılar bu şekilde olduğuna göre altı yüz elli dört normal okunur, bölüğün adı yanına söylenir. altı yüz elli dört milyon olacak demek ki arkadaşlar. Hangi şıkkımızda var? Bakın C ve D'yi eliyorum. yedi, e, yedilerle başlamış. Doğru değil. altı yüz elli dört milyon sadece A şıkkında var. Muhtemelen doğru cevabımız A şıkkı ama biz okuyalım. altı bin. Bakın sadece binler bölüğünde altı olduğu için altı dedim. Yanına ne dedim? Bin. Binler bölüğü olduğu için bin dedim. altı bin ve birler bölüğünde yedi yüz dokuz sayısı var. yedi yüz dokuz sadece tek bir şekilde söylenir. Yanına bölük adı söylenmezdi. O zaman altı yüz elli dört milyon altı bin yedi yüz dokuz diyoruz. Yani A şıkkı doğru cevap. Evet, ikinci soruyla devam edelim. sekiz yüz yetmiş altı, burada bilmediğimiz bir ifade var. Dikdörtgen var ve dört yüz on yedi sayısının okunuşu.
Bakın okunuşu verilmiş. Böyle böyle olduğuna göre buraya ne yazılması gerekir? O zaman okunuşa göre orayı tamamlayacağız. Hadi bakalım. sekiz yüz yetmiş altı milyon. Bakın milyonlar bölüğü. Hmm. Demek ki bakın milyonlar bölüğünde üç tane rakamım var. Doldurmuşum demek ki milyonlar bölüğünü tamamen. O zaman burada yazılmayan yer neresi? Binler bölüğü. Neymiş? altı yüz dokuz bin. O zaman işte bu dikdörtgen yerine bu yazılmalı. altı yüz dokuz bin. Binler bölüğünde olduğu için. Sonra ne olmuş? dört yüz on yedi. Bakın o da direkt yazılmış zaten. Birler bölüğü olduğu için herhangi bir bölük adı yanına eklenmiyor. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Dikdörtgen yerine kesinlikle altı yüz dokuz yazılmalıymış. Üçüncü sorumuza devam edelim. Okunuşu kırk sekiz milyon doksan bin beş yüz altı. Şunu renkliyle işaretleyelim. Şimdi milyonlar bölüğünde demek ki üçlü üçlü gruplarsak bakın. bir, iki, üç. Burası milyonlar. bir, iki, üç. Burası binler bölü. bir, iki, üç. Burası da birler bölüğü. Şimdi bakalım. kırk sekiz milyon. Demek ki milyonlar bölüğünde sadece kırk sekiz yazacak. O zaman bakın üç basamaklı bir sayı değil kırk sekiz. O zaman sadece iki basamağını dolduruyorum. Yani sadece bakın şuraya yazmalıyım. doksan bin. E o zaman ne olacak arkadaşlar? Bu da iki basamaklı doksan sayısı. doksan sağdan itibaren sıralandığında iki basamağı dolduracaktır. Demek ki burası sıfır olacaktır. beş yüz altı. beş yüz altı normal bir şekilde zaten yazılabilir. O zaman sayımızın yazılışı böyle olacaktır. Bütün bölükleri doldurmuş olduk. kırk sekiz milyon doksan bin beş yüz altı C şıkkı olacak. Evet sevgili öğrenciler, devam ediyorum dördüncü sorudan. Yukarıdaki abaküste bu sayısı gösterilecekmiş. Buna göre boş çubuklara toplam kaç tane boncuk yerleştirilmelidir? Demek ki abaküs, bakın birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. İşte burada birinci bölüğüm oluştu. Burası birler bölüğü. bir, iki, üç. Burası binler bölüğü. Geri kalan şuradaki üç tane çubuk da milyonlar bölüğünü temsil ediyor demek ki. Sırayla bakarsak birler basamağı burası. Birler basamağı da hangi rakamın olduğunu görüyoruz? beş rakamı. O zaman birler basamağına kaç boncuk takılmalıydı? beş tane boncuk takılmalıydı. bir, iki, üç, dört ve beş. Devam ediyorum. Burası onlar basamağı. Onlar basamağında bakın bir, iki, üç, dört. dört tane boncuk takılmış zaten. Gelelim yüzler basamağına. yedi rakamını görüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane boncuğum burada olmalıydı.
Bakın burada binler basamağını görüyoruz. E, binler basamağında dikkat ederseniz yedi var. Gerçekten de buraya yedi tane boncuk takmış. O zaman doğru yapmış. Peki onda birler ve yüzde birlerde sıfır olduğuna göre demek ki bu basamaklarda hiç boncuk olmayacak diye düşünüyorum. Sonra milyonlar basamağında kaç rakamı var? sekiz. Bakın oraya hiçbir şey takmamış. Demek ki ben buraya sekiz boncuk ekleyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz yazacağım. Şimdi buralarda zaten dokuz ve sekiz şeklinde e, doldurulmuş. Kaç tane boncuk yerleştirilmelidir diyordu. Şimdi bunları sayma zamanı. Buraya sekiz adet yerleştirdim. E, buraya yedi adet yerleştirdim. İlk başa da beş adet yerleştirdim. İşte bunları toplayacağım. sekiz artı yedi artı beş daha kaç yapacaktır? sekiz, yedi daha on beş, beş daha yirmi olacaktır arkadaşlar. Demek ki yirmi boncuk koyacağız. Evet, beşinci sorumuzdan devam edelim. Burada bir sayı vermiş. Sayıyı okuyalım arkadaşlar. yedi yüz yirmi dört milyon beş yüz otuz iki bin sekiz yüz yirmi bir diye okunuyor bu sayı. Ve bu sayının birler bölüğü ile milyonlar bölüğü yer değiştirdiğinde oluşan sayı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Burası birler bölüğüdür. En sağdaki ilk üç rakam birler bölüğü ile isimlendiriliyordu. Milyonlar bölüğü de sondaki, bakın burası binler bölüğü, binler, diğer bölükte milyonlar bölüğüydü. E şimdi hangisi yer değiştiriyormuş? Birler bölüğü ile milyonlar bölüğü. Demek ki yedi yüz yirmi dört sekiz yüz yirmi birin yerine, sekiz yüz yirmi bir de yedi yüz yirmi dördün yerine yazılacak. O zaman yeni sayımız nasıl olur? yedi yüz yirmi dört yerine sekiz yüz yirmi biri yazıyorum. beş yüz otuz iki yerinde duruyor. Onu değiştirmedim. yedi yüz yirmi dört de birler bölüğüne geldi. Bu sayının o zaman yeni hali D şıkkındaki gibi olacaktır arkadaşlar. Hemen altıncı sorumuza devam edelim. on beş milyon dört yüz otuz beş bin yüz elli iki sayısının on milyonlar basamağı ile yüz binler basamağındaki rakamların sayı değerleri toplamı kaçtır? Sayı değeri nedir arkadaşlar? Basamaktaki rakam neyse sayı değeri ona eşittir diyorduk. on milyonlar basamağı hangi basamak? Burası birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, on milyonlar. Yani on milyonlar basamağındaki rakam bir. O zaman sayı değeri de neye eşittir? bire eşittir. Yüz binler basamağı neresi? Yine tekrardan bakın baştan sayıyorum. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. Hangisiymiş? dörtmüş demek ki. Yüz binler basamağındaki rakamımız da dörtmüş. Demek ki sayı değeri de dörde eşit olur. E bunların toplamını soruyor. Yani dörtte biri topla bana diye söylemiş. beştir bunların toplamı. Yani C şıkkı cevabım olacak. Evet, yedinci sorumuzda da Yukarıda her bir karta sayılar yazılmıştır. Tamam, kartlarımız bakın buradakiler. Her bir kart bir bölüğü temsil ettiğine göre bu üç kartı yan yana koyarak yazılabilecek en büyük doğal sayı aşağıdakilerden hangisidir? Bir sayı ne zaman büyük oluyordu arkadaşlar? En sol kısımdaki rakamlar daha büyük olduğu zaman sayı daha da büyük oluyordu arkadaşlar. Şimdi bu kartlar bölüğü temsil ettiğine göre bölük olarak düşünelim. Demek ki en sola koyacağım bölük daha büyük bir sayı olmalı. En büyük sayı burada kartlar içerisinde sekiz yüz seksen sekiz. Demek ki sayım en büyük olsun istiyorsam sekiz yüz seksen sekiz en sola koyacağım kart olmalı. Sonra yine sıralamadaki en büyük sayı sekiz yüz sekiz olduğu için onu koymalıyım. En sona da seksen sekiz sayısı kalmış oldu. O zaman bu sayıyı okursak sekiz yüz seksen sekiz milyon sekiz yüz sekiz bin seksen sekiz diyeceğiz. Yani bu da hangi şıkta olmuş oldu arkadaşlar? D şıkkında olmuş oldu. Evet, sekizinci sorumuzda da yetmiş iki milyon üç yüz altı bin sekiz yüz kırk dokuz sayısının milyonlar basamağı ile onlar basamağındaki rakamların basamak değerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Basamak değeri de nasıl yapılıyordu? Milyonlar basamağı için konuşursak milyonlar basamağı burada ikinin olduğu yerdir. iki milyonlar basamağında olduğu için eğer bir milyonla çarpılırsa bulduğum sonuç basamak değeri oluyordu. Yani buradaki basamak değeri iki milyona eşit olacaktır arkadaşlar. Peki onlar basamağının basamak değeri nedir? Onlar basamağı da bakın burada sağ taraftan itibaren sayarsak dokuz birler basamağı, dört de onlar basamağı olur. O zaman dört ile onlar basamağında olduğu için onu da çarparsak burası da onlar basamağındaki basamak değeri olacaktır. Yani bu da kırk olacaktır arkadaşlar. Bu ikisinin bulunduğu şık da C şıkkı. Ve dokuzuncu sorumuzda bir örüntü var gördüğünüz gibi. Verilen şekil örüntüsünün sekizinci adımındaki daire sayısıyla üçgen sayısının toplamı kaçtır? Şimdi sekizinci adımdaki şekilde demek ki benim tahmin etmem gerekiyor. Örüntüler nasıl oluyordu? Belli bir kurala göre adım adım ilerliyorduk. Mesela birinci adımdayken bakın bir tane daire var. İkinci adımdayken iki tane daire var. Üçüncü adımdayken üç tane daire var. O zaman burada bir kural çıkartırsak adım sayım neyse ona göre daire miktarı oluyormuş diyebilir miyim? Evet. Çünkü hep öyle olmuş. Bir adımken bir daire, iki adımken iki daire. O zaman sekiz adımken kaç daire olacaktır? sekiz tane daire olacaktır. Sekizinci adım için buraya yazalım. Sekizinci adımdaki daire miktarı sekiz adetmiş. Şimdi üçgenleri hesaplayalım. Birinci adımda bir, iki, iki üçgen. İkinci adımda bir, iki, üç, dört, dört üçgen. Bakın burada iki idi. Üçüncü adımda bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane üçgen. E buralarla bakın bir ilişki kuralım. Dikkat ederseniz her adımda iki katı kadar miktarda Üçgen bulmuyor muyum? Evet. O zaman sekizinci adım için üçgen miktarı ne kadar olacaktır diye tahmin yürütürsem iki çarpı sekiz yani on altı adet de üçgen bulurum. Bunların da toplamını soruyor bana. on altı ile sekizi toplarsam yirmi dört olacaktır. Yani C şıkkı cevabım. onuncu soruyla devam ediyoruz. Yukarıda verilen adımlar arasındaki farkı sabit olan sayı örüntüsünde, demek ki ardı ardına olan adımlarda sayıların ilerleyişindeki fark birbirine eşit. Yani sayıları çıkarttığım zaman hep aynı sayıyı bulmalıyım. ondan dördü çıkarsam bakın aradaki fark nedir? altıdır. on altıdan onu çıkartırsam aradaki fark altıdır. Yani altışar altışar artarak ilerleyen bir örüntü burada kurmuş. O zaman K, L ve M sayılarının toplamı kaçtır diye bana soruyor. E, örüntüde kural değişmeyeceği için K sayısını bulmak için yirmi ikiye altı eklerim. Demek ki K sayısı yirmi sekiz olacaktır arkadaşlar. Tekrardan altı ekliyorum. yirmi sekiz artı altıdan otuz dört L'ye eşittir. altı daha eklersem M de kırk sayısına eşit. Bunları toplayalım şimdi. yirmi sekiz, otuz dört ve kırkı topluyorum. sekiz, dört daha on iki, elde var bir, beş, dokuz, bir elde daha on, yani yüz iki toplamları olacakmış. Demek ki A şıkkı sonucum olacak. Evet, yine örüntüyle devam ediyoruz. Verilen şekil örüntüsü, bakın bu sefer şekillerle bir örüntü kurmuş. Herhangi bir adımındaki kare sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Demek ki adımları benim tahmin etmem gerekiyor. Birinci adımda bir kare mi var? Evet. İkinci adımda bir, iki, üç, dört, beş, beş kare var. O zaman bakın örüntüyü sayı haline çevirelim. Birinci adımda bir kare. İkinci adımda beş kare. Üçüncü adımda bir, iki, üç, dört, beş. Bu zaten vardı. Neler eklenmiş? bir, iki, üç, dört. dört daha eklenmiş. Yani dokuz tane kare. E bunlar arasında bakın ilişki gözünüze çarpmıştır. bire dört ekleyerek beşi bulmaz mıyım? beşe de dört ekleyerek dokuzu bulmaz mıyım? Demek ki örüntünün kuralını burada yakalamış oldum. İlerleyen sayılarım da dörder dörder artırarak belirlenecekmiş demek ki. dokuza dört eklersem on üç, dördüncü adım olacak. dört daha eklersem on yedi, beşinci adım olacak. dört daha eklersem yirmi bir, altıncı adım olacak. Bakın şıklarda da zaten yirmi biri yakaladım. B şıkkı sonucum olacaktır. Ve on ikinci sorumuz son soru. Kumbarasında beş lira olan Nurşen her hafta kumbarasına üç lira eklerse on üçüncü hafta sonunda kumbarasında kaç lira olur diye bana soruyor. E başlangıçta bakın beş lira var. Artışım nedir? Üçer üçer ekleme yapıyorum. Artı üç eklersem ne olacak? sekiz lira olacak. Artı üç eklersem ne olacak?
on bir liram olacak. Ama bakın on üç kere bunu tekrar etmek biraz uzun bir yol değil mi? Evet. Şöyle düşünemez miyim? Birinci haftada üç artış, ikinci haftada üç artış, üçüncü haftada üç artış, on üç haftada on üç kere üç artış yapmaz mı? Evet. O zaman bunu kısa yoldan çarpmayla gösterirsem on üç çarpı üç kadar parasına ekleme yapmamışım mıdır? Evet. O zaman ne olacaktır? otuz dokuz T L ekleyeceğiz parasına. Yani beş başlangıçta vardı. Sonra da otuz dokuz T L on üç haftanın sonunda eklenmiş oldu. Son olarak da kaç T L'si olur? kırk dört T L'si kumbarada birikir arkadaşlar. Demek ki B şıkkı cevabım olacak. Bu soruyla birlikte testimizi tamamlamış olduk. Kanalıma abone değilseniz abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Sormak istediklerinizi videolarımın altına yorum olarak da yazabilirsiniz. Diğer kazanım testleri için ve konu anlatımları için de kanalımdaki videolardan faydalanabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize başarılar dilerim. İyi çalışmalar arkadaşlar.